Madde dokuz. Ölmeden kısa süre önce T R T Radyosu'nda cızırtılar eşliğinde ABDÜLHAK Şinasi ile yapılan sesli röportajın duyulabilen yerlerini dinledim. Siz de dinleyebilirsiniz. YouTube'da var. Onun tok sesi, kibar konuşmaları çok hoşuma gitti. Kendi halinde yaşadığı ömür ona yetmemiş, yazı projelerini, Paris'te yaşadıklarını, Beyrut, A B D anılarını başta olmak üzere çeşitli hatıralarını da yazamamış. Yani tamamlayamamış, sanatına yapılan eleştirileri tam anlamlandıramamış, anlayamamış ve kendisini roman yazarı olarak görmeyen çok zarif bir insan çıktı karşıma. Bir insanın sesinden de az çok onun nasıl bir insan olduğunu tahmin edebiliyorsunuz açıkçası. Yazarımız romanda macera, tahayyül etme, vakıa ve icat vardır. Ben ise bir takım hatıraları bir araya getirir, hikaye ederim diyor ve kendisini de bu yüzden daha çok hikayeci olarak görüyor. Bence romanlarda en az hikayeleri kadar ya da işte, e, anıları kadar, anı yazımı kadar, antolojileri kadar iyi diyorum, güçlü diyorum. Madde on. Bu konuşmalarda insiyaki, içten gelen bir takım yazınsal şeylerden, öyle yazmak istediğinden dolayı uzun cümleler kurduğundan, yazarın kendisine göre heveslerinin, arzularının ve tarzının olduğundan, kendisine yakın bulduğu yazarların ve tekniğin varlığından, muharririn istediği tekniği istediği gibi kullanmak isteyeceğinden, bunda da özgün, özgür olduğundan bahsediyordu. Epey yaşlanmıştı artık. Kendisine yöneltilen soruları yanıtlarken nefes nefese kalıyordu. Sesi kimi zaman çok yüksek çıkıyor ve bazı tınılar insanı rahatsız ediyordu. Diğer taraftan rahat değildi. İkide bir bazı şeyleri alttan alan, alttan almaya çalışan radyo sunucusu ile tartışabiliyordu. Bir ara kendisini uzun cümleler kuruyor diye eleştirenlere cevap vermeye çalışmıştı. Celal Nuri ismindeki elli civarında kitap yazmış, iki binden fazla makale kaleme almış, bin dokuz yüz otuz sekizde ölmüş, adı unutulmuş bir yazardan bahsetmişti. Celal Nuri hep kısa cümleler kullanmaktan, yazmaktan yanaydı. Ama onun için hiçbir cümlesi kitabı yazdıkları yaşamıyordu. Yazarın esamesi de okunmuyordu. Yani ABDÜLHAK Şinasi burada e, bu örneği veriyor orada. Diyor ki işte, e, işte kısa cümleler yazan e, elli civarında kitap yazmış bir yazar unutulmuş gitmiş, yani okunmuyor diyordu. Fakat ben burada gerçekten ona biraz e, karşı çıkıyorum.
ABDÜLHAK Şinasi kendisini böyle anlatıyor ve savunuyordu. Ama e, benim yazdıklarım uzun cümlelerden oluşsa da çok okunan bir yazarım demeye getirerek meseleye kendi penceresinden bakıyordu. Ben ona bu konuda katılmadım. Hatta onun gibi bir entelektüelin tezine, söylediklerine şaşırmadım desem e, yalan olur. Her zamanki gibi kendisini yükseltmek için başkasını, başkasının tavrını, tarzını aşağılama psikolojisiydi. Yani küçük görme tekniğiydi bu. Bana göre son Osmanlı Mebusan Milletvekili, Mebusan Meclisi Milletvekili İngilizler tarafından bin dokuz yüz yirmilerde sürgüne gönderilmiş. İlk çıktığı andan itibaren Atatürk'le birlikte e, yani hareket etmiş ve bütün Cumhuriyet dönemi boyunca milletvekilliği yapmış. Cumhuriyet'le birlikte ya, e, işte çalışmış, işte devrimlerle hareket etmiş. Yani bir insan, yani hatta o kadar ki yine yazdıklarından dolayı birilerinin hışmına uğramış. Hatta Kılıç, Kılıç Ali bunu tartaklamış. Bu kişi e, işte e, Celal Nuri İleri, yani İleri gazetesini de çıkarmış o zamanlarda. İşte burada da işte cümle arasında geçtiği gibi, yani ben bu insanların, bu siyasetçilerin gerçekten e, Türkiye'de yaşamış ya da işte Osmanlı'da yaşamış bu insanların yazarlarla, gazetecilerle, yani e, eli kalem tutan insanlarla, e, gerçekten eli kalem tutan derken terör, teröre bulaşmışları kastetmiyorum. Yani zaten bir yazar, bir gazeteci e, yazmanın bir e, işte kendisini anlatma, kendisini ifade etme yolu olduğunu bildikten sonra, buna inandıktan sonra başka hiçbir şeye tevessül etmeyecektir. Başka hiçbir şeyi eline almayacaktır. Bunu ayırdık, bunu bir, bir kenara koyduk. Fakat bu siyasetçilerin sadece yazan, yani gazetesinde yazan, kitaplar çıkaran insanları bu kadar önemsemesi, onlardan korkması, yani yeri geldiğinde onların üzerlerinde bir işte Demokles'in kılıcı gibi böyle durmaları, yani insanı şaşırtıyor. Mesela Kılıç Ali bile Celal Nuri İleri'yi tartaklamış, yaralamış hatta e, gazetesini basmış adamlarıyla birlikte. Şaşırtıcı. Yani e, insan e, rahatsız oluyor ve devam edeyim.
E, Celal Nuri kısa cümleler yazdığı için unutulmamıştır. Şanssızdır, doğru zamanda doğru yerde olamamıştır, reklamı iyi yapılmamıştır, yayıncılar kitaplarını basmamışlardır. Nutuk'un bile yıllarca görmezden gelindiğini, yeni baskılarının yapılmadığını e, burada söylemek zorundayım ve şimdi tam da bunu okurken aklıma geldi. Aynı şekilde şu anda aynı kaderi e, ABDÜLHAK Şinasi Hisar da yaşıyor. Yani onun kitapları da şu anda basılmıyor, basımı yok. Ve eğer bu şekilde devam ederse unutulmaya doğru gidiyor. Yani demek ki bu işin kısa yazmayla, uzun yazmayla, kısa cümleler, uzun cümleler kurmayla alakası yokmuş diye düşünüyorum. Madde on bir. Abdülhak Şinasi'nin metinlerinde, kitaplarında bilhassa Osmanlı dönemine ait izler, ayrıntılar, hikayeler, yaşam öyküleri, adetler, ritüeller vardı. Hisar o zamanın yaşantısına, ev içlerine, İstanbul saraylarındaki kendine has dünyaya büyük özlem duyuyordu. Adeta o yıllarla birlikte yaşıyordu. Dünyada bir eşi daha olmayan Boğaziçi'nin unutulan değerlerini, yalılarını, köşklerini, fıkralarını, masallarını, o saz, kayık eğlencelerini, alemlerini, Ramazan eğlencelerini e, mutlulukla adeta başka bir evrene geçerek kaleme alıyordu. Maziye fazla kıymet veren, geçmişin değerlerine sahip, sahip çıkan, müzeler, sanat galerileri üzerine de eserler üretme derdinde olan Safiye Erol, Yahya Kemal, Ahmet Hamdi Tanpınar, Reşat Ekrem Koçu, Orhan Pamuk, Mario Levi gibi İstanbul'u, bu büyük şehrin her köşesini çok seven ve yazılarında, kitaplarında anlatma gayretinde olan bir yazardı. Eserlerinde İstanbul'u ilk anlatan yazarların arasında olması yönüyle kendisi ayrıcalıklıydı. Madde on iki. Roman kahramanlarını kimsenin yerinde olmayı istemeyeceği, biraz uçuk kaçık, başarmayı istemeyen, hayalperest, bir yere ait olamamış, maddi durumu kötüleşmesine rağmen hala kendisini variyetli gösteren, elindekileri kaybedince maneviyata yönelen, işte şeyh olan, derviş olan, e, tuhaflıklarını bir şekilde öne çıkaran ve fark edilmeyi, önemsenmeyi bekleyen insanlar arasından seçmişti.
Şimdi burada benim aklıma bu dosyayı, bu incelemeyi hazırlarken bir şey geldi. E, bence e, Yusuf Atılgan da e, ABDÜLHAK Şinasi Hisar'ın ekolünden, yani e, onun romanlarına da baktığınız zaman e, benzer e, şeyleri görürsünüz. Yani ABDÜLHAK Şinasi Hisar'ın kahramanlarıyla benzer yanlarının olduğunu, onun da doğrudan, yani Yusuf Atılgan'ın da e, roman kahramanına, onun iç dünyasına, onun değişen iç dünyasına, hayallerine, geçmişine, eski hikayelere odaklandığını görürsünüz açıkçası. Yine e, ABDÜLHAK Şinasi'den devam ediyoruz. Kahramanlarının büyük adam, kahraman, bir şeyleri değiştiren, yüksek ruhlu olmasını isteyen yazarları göz önüne alırsak, yarattığı kahramanlar konusunda Hisar'ın devrim mahiyetinde yaptıkları dikkate değer şeylerdi. Tuhaf davranışları, alışılmadık huyları ve mühimsemezliği olan Fahim Bey'in bir yazıhane açıp hayali bir şirket kurmasını, bu şirkete önce kendisinin inanmasını, etrafındaki kişilerin de ona kanmasını beklemesini ve orayla burayla yazışmalar yapmasını, kendi kendine, şirketine mektuplar göndermesini burada hatırlayalım ve yazının başında ya da videonun başında örneğini verdiğim iş yerinde kendisine çiçek gönderen insanları tekrar hatırlayalım. Bence çok güzel bir şey bu. <clears throat> Aynı zamanda Fahim Bey ve Biz adlı romanda olayın az olduğu söylenir. Bence bu yanlıştır. İlla olay olması için hareket, birebir çatışma olması mı gerekir? Londra'da elçilikte görev yapmış bir bürokratın fazla kaptırıp, kendisini kaptırıp, devlet görevini bırakıp Bursa Ovası'nda pamuk yetiştirmeye çalışması, anlam verilmeyen işler peşinde koşması bir roman için yeterli bir olaydır diye düşünüyorum. Biliyorsunuz bir de bu romanın başında işte e, bu kişi maslahat güzar mı? Yani elçilikte ne görevinde bulundu? İşte bunlar üzerine tartışmalar e, yaşanır. Anlatıcılar tekrardan işte birbirlerini tekzip ederler. Yani böyle bir durum da vardır açıkçası. Çamlıca'daki Eniştemiz adlı yapıtında Deli Enişte Hacı Vamık Bey'in kuruntuları, sihirbazlığa ve falcılığa olan müptelalığı, hayata olan üstten bakış açısı, eğlence hayatına, kadınlara düşkünlüğü ve nüfuzlu ailesine, babası Hacı Rakım Efendi'ye rağmen itibarını kaybedip sonrasında sefil bir şekilde hayatını kaybetmesi anlatılır.
Aslında bu insanların hepsi yaşlanırken huy değiştiren, eski günlerini özleyen, kötü niyetli insanlara kanan saf insanlar sınıfındandır. Yani etrafınıza da baktığınızda böyle insanların, böyle farklı insanların bir tarafı da saftır. Yani inanmaya meyyaldir. Çünkü yaşlanmayı, vücudun ağırlaşmasını, eski günlerinin insanın kendisinden uzaklaşmasını kabul etmek kolay iş değildir. Madde on dörtteyiz. Madde on dört. Vakti zamanında İlhan Berk gerçekten işte o yaşayan en iyi romancılardan, belki en iyi Türk romancı olduğunu söyler. ABDÜLHAK Şinasi Hisar'ın gerçekten bu konu e, İlhan Berk için çok önemlidir. Çünkü Abdülhak Şinasi'nin romanları çok ses getirmiş, üzerinde tartışılmıştı bin dokuz yüz ellilerde. Kitaptan edebiyat kuramlarına konu olmuştu ve üzerine teknik çalışmalar yapılmıştı. Biraz hızlanalım. E, madde on beş. bin dokuz yüz kırk iki yılında verilen Cumhuriyet Halk Fırkası Roman Ödülü'nde bin dokuz yüz yirmi sekizden sonra piyasaya çıkmış eserler yarışmıştı. Fakat işte o eserlerin içinde çok farklı, çok ünlü kitaplar vardı. Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkalı birinci, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yabanı ikinci, ABDÜLHAK Şinasi Hisar'ın Fahim Bey ve Biz adlı romanı üçüncü olmuştu. Fakat düşündüğünüz zaman yani bu iki ismin yani Cumhuriyet döneminde Türk Edebiyatı'nda nedenli ağırlıklarının olduğunu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. O yüzden bence oradaki birinci roman ABDÜLHAK Şinasi Hisar'ın Fahim Bey ve Biz adlı romanı. <clears throat> Madde on altı. Nobel ödüllü yazarımız Orhan Pamuk, İstanbul Hatıralar ve Şehir adlı kitabında dört, dört hüzünlü ve yalnız yazardan biri diye ABDÜLHAK Şinasi Hisar'dan da bahsetmişti. Üstadımız bir ömür tek başına yaşamış, başlı başına bir münzevi olmuştu. Yalnız hayatından, bu halinden, insanlarla arasına mesafe koymasından bana kalırsa bu durumdan hiç rahatsız değildi, hatta memnundu bile diyebiliriz. Fyodor Dostoyevski gibi insanlara mesafeli durarak, toplumdan biraz soyutlanarak onlara tahammül edebiliyordu diye düşünüyorum. Bir de ABDÜLHAK Şinasi Hisar'ın başına bir olay gelmiş. Yani o tam yıllarca biriktirdiği, yazdığı ilk şiirleri, ilk denemeleri, incelemeleri, ne bileyim kitapları çıkan bir yangında yanmış değerli arkadaşlar. Bu da yazarımızı etkilemiş. Çünkü e, yani gerçekten mesela ben de yazarlığa ya da yazmaya başladığım günden beri yani üç dört tane işte e, flash bellekle çalışırım. Çok farklı yerlere e, kaydederim yazdıklarımı. Çünkü insan e, onları bir yerden getiriyor ki geleceğe de onlarla birlikte e, işte e, kendisini götürüyor. Ve aynı zamanda yani biraz önce tırnak içinde bahsettik, Abdülhak Şinasi'nin takıntılı bir insan olmasını da düşünürsek, yani o bir şeyler tam olmadı hissi, yani bu başıma niye geldi e, olayı işte düşüncesi yüzünden e, bu yangından, eserlerinin, kaleme aldıklarının, şiirlerinin yanmasından dolayı bence çok üzülmüştür diye düşünüyorum. Madde on altı, on yedi, evet on yedideyiz. Yahya Kemal'in ölümünden birkaç gün önce Yahya Kemal ile yazarımız tartışmışlar. Tabii ikisi de köşeleri olan insanlar, tabii kendilerini, ruhlarını incitmeden söylüyorum bunları. İkisi de çok farklı, kendi işte başlı başına nevi şahsına münhasır insanlar tartışmışlar. Sanırım biraz böyle Yahya Kemal Abdülhak Şinasi'nin üzerine gitmiş. O da karşı çıkınca aralarında bir tartışma olmuş ve oradan Abdülhak Şinasi üzüntülü bir şekilde kalkıp gitmiş ve o arada da Yahya Kemal vefat etmiş. Ondan sonra işte bu yüzden Abdülhak Şinasi dostunun arkasından Yahya Kemal'e veda diye ona vefa ve özlemle birlikte içinde, o metnin içinde ironi barındıran ve iğneleyen bir yazı kaleme almıştı. Madde on sekiz. Abdülhak Şinasi Hisar'ın romanları Fahim Bey ve Biz, Çamlıca'daki Eniştemiz, Ali Nizami Bey'in Alafrangalığı ve Şeyhliği. Deneme ve adı tür, e, anı türünde yazdıkları Boğaziçi Mehtapları, Boğaziçi Yalıları, Zamanın işte Zaman Köşkleri, incelemeleri, İstanbul ve Piero Loti, Yahya Kemal'e Veda, Ahmet Haşim'in şiiri ve hayatı, Türk Müzeciliği. İncelemeleri, onu söyledik. Antolojileri demişiz. Yazınsal ürünlerden güzel parçalar seçilerek oluşturulan ve türlü yöntemlere göre düzenlenen yapıtları, yani Aşk imiş her ne var e, alemde, geçmiş zaman fıkraları.
Önceki yıllarda yazarımızın kitaplarını e, Yapı Kredi Kültür Yayınları işte basıyordu. E, ama son yıllarda e, bu neden böyle oldu bilmiyorum. Demek ki e, satılmıyor kitaplar ya da e, okuruna ulaşmıyor. Kitaplar ve Muharrirler. Şöyle sanırım üç ciltti bu. E, diğer iki cildini bulamadım. E, ben de bu kitabı gerçekten uzun süre e, iki defa okumuştum. Yani bu konuda e, sanırım daha evvel konuşmadık. Kitapları, romanları ya da bazı kitapları, romanları e, bir defa okumak yetmiyor değerli arkadaşlar. Aynı zamanda Boğaziçi Mehtapları çok kıymetli bir eserdir. Dönüp dönüp okunacak bir eserdir. Ben de iki bin onlu yıllarda bu kitaplar üzerinde çok çalışmıştım. Fahim Bey ve Biz, şu kitap. O zamanlar işte bunları, bu kitapları iyi ki almışım. Ve e, madde on dokuzdayız. Üslup olarak eski ile yeniyi birleştirmeye çalışan, eski kelimelerin unutulmamasının lazım geldiğini düşünen, kullandığı dil üzerinde çok çalışan, eserlerini gerçekten çok zor beğenen, e, aslında eserlerinde tam bir İstanbul Türkçesi kullanan, işte bu yüzden böyle işte ne bileyim ağızlar, e, lehçeler kullanmıyor ya da işte böyle ne bileyim işte o ülke, bölgede şu kelime şöyle kullanılıyor, bunlara girmiyor yazarımız. Bana göre en az Tanpınar kadar dolu olan ama kendisini çok, kendisini daha çok hatıraya, eskiye özleme yönlendirmiş ve çekingenliği, takıntıları kendisini frenlemiş Abdülhak Şinasi Boğaziçi Mehtapları adlı kitabını kendisi çok beğeniyor. En çok o kitabını beğeniyormuş. O kitabın bir eksikliği tamamladığını, bir yenilik olduğu üzerinde duruyordu. Bu kadar mütevazı bir adamdı. Oysa onun bu kitapları kayda değerdi. Oysa onun bütün kitapları kayda değerdi. Ee, birçok yazarımızda bu vardır. Hani söylenmez ama söylemezler ama evlatlar konusunda da aynıdır aslında insanlar. Yani illaki birisini daha çok sever ya da işte birisine karşı biraz içten içe mesafelidir. Aynı şekilde kitaplar konusunda da mesela e, hadi bu akşam konuştuk yine, çünkü ondan çok bahsettiğim zaman insanlar rahatsız oluyor. Niye bu kadar Orhan Pamuk'tan bahsediyorsun diyorlar. Ya ne bileyim işte e, usumuza, belleğimize öyle geliyor. Orhan Pamuk'un en çok sevdiği kitabı herhalde Benim Adım Kırmızı'dır. Ama e, çok sevmediği, pek konuşmak istemediği Cevdet Bey ve Oğulları'dır yani. E, madde yirmi.
Güzel Sanatlar Akademisi'ni, tarihimizi, Boğaziçi Müzesi'nin açılmasını, bizi biz yapan değerleri, tarihi eserlerimizi fazlasıyla önemser yazarımız. Ve bununla alakalı yazılar yazar ABDÜLHAK ŞİNASİ Hisar. Romanlarında olayları biraz geri planda tutup kahramanlarını, onların işte kişisel dünyalarını öne çıkarır. Onların ruh tahlillerini yapar, kaçıklıklarına değinir. Yani Orhan Pamuk'un müze kurma fikrini, burada tabii biraz böyle iğneliyoruz. Orhan Pamuk'un müze kurma fikrini ABDÜLHAK ŞİNASİ Hisar ile Ahmet Hamdi Tanpınar'dan aldığını hatırlayalım. Yazarımızın üç Mayıs bin dokuz yüz altmış üçte beyin kanamasından İstanbul Cihangir'de kendi evinde vefat ettiğini söyleyelim. Çocukluğuna, eski İstanbul'a duyduğu özlem hiç bitmemiş. Dünyanın yalan olmasını, her şeyin bir gün gelip geçeceğini eserlerinin satır aralarına yansıtmış. Bana göre melankolik ABDÜLHAK Şinasi Cihangir'deki evinde. Yahya Kemal Taksim'de Park Otel'de ölür. Ahmet Hamdi Tanpınar fakültede fenalaşır ve hastanede hayatını kaybeder. Yine Orhan Pamuk'un dört hüzünlü ve yalnız yazar diyerek Reşat Ekrem Koçu'yu da e, adı geçenlerin yanına eklediğini ve onun hayatından da ayrıntıyla bahsettiğini hatırlayalım. İbrahim Şinasi, Abdülhak Hamit Tarhan, Celal Nuri İleri, Yahya Kemal Beyatlı, Ahmet Hamdi Tanpınar, ABDÜLHAK ŞİNASİ Hisar, Reşat Ekrem Koçu ve nice büyüğümüzü saygıyla anıyorum. Bu akşam ABDÜLHAK Şinasi Hisar'ı irdelemeye çalıştık. Bazı noktalarda Ahmet Kabaklı Hoca'nın hatıra yazılarına ara girişler yaptık. Ve e, tabii toparlayalım artık. Bu akşam biraz uzun bir video yaptığımızı düşünüyorum. E, ABDÜLHAK Şinasi ile alakalı e, tabii ki daha fazla şey konuşulur. Onun eserleri didik didik edilebilir. Onun kaleme aldığı şeyler, onun Türkçesinin duruluğu, güzelliği, gerçekten dönüp dönüp o paragrafları tekrardan okuma biraz da hazırlık ister. Tıpkı, tıpkı Tanpınar romanlarında dediğimiz gibi ABDÜLHAK Şinasi de gerçekten biraz zor okunan ama çok keyif veren, edebi bir haz veren bir yazardır, romancıdır, şairdir. Çünkü ilk yıllarda şiir yazmıştır. Bana göre, tekrar ediyorum, gerçekten biraz daha kendisini kendisine inanmış olsa, Biraz daha o çekingenliğini, mesafeli duruşunu ortadan kaldırabilmiş olsa, biraz daha böyle Ahmet Hamdi Tanpınar gibi cevval olabilmiş olsa bence şu anda çok farklı yerde olurdu diye düşünüyorum. Çünkü değerli dostlar, hayatın içinde, insanların arasında siz kendinizi nerede tutarsanız, siz kendinizi nerede görürseniz hayatta, yaşamda ya da eşyanın tabiatı da sizi, kendinizi oraya doğru sevk ediyor. Yani sizi oraya çıkarıyor, sizin orada olmanızı sağlıyor diye düşünüyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.